Burası ağaçsız ve görünürde kara parçası olmayan bir ada. Ve size bu adada yüz gün ölmeden hayatta kalabileceğimi söylesem, elimde tek bir parça bambu var. Bu sefil toprak yanında yapmam gereken tek bir ana aşama var: oyunu bitirmek. İlk gün bu yalnız toprak parçasında doğdum ve önümüzdeki yüz gün ben de yalnız olacağım. Elimdeki bambuyu suyun kenarına ekip şeker kamışlarını topladım ve ektim. Biraz toprak toplayıp gezintiye çıktım. Bir sandık buldum ve içinden taş balta çıktı. Taş baltamı kalite kontrol yaptıktan sonra bir sandık daha açtım ve içinden deri gözlük çıktı. Adaya döndüm ve uzayan pamuğu kesip tekrar ektim ve gezintiye tekrar çıktım. Bir sandık daha açtım ve içinden bir taş balta ve bir olta çıktı. Adama döndüm ve bambularımı kesip tekrar ektim. Biraz balık tuttuktan sonra oynadığım sürümde bambularla crafting yapamadığımı fark ettim. Oyunun sürümünü yükseltip crafting yaptım. Ben balık tutarken ikinci güne girmiştik bile. Bambulardan bir taş balta yaptım ve madene indim. Biraz taş kazdıktan sonra geri çıktım. Topladığım taşlarla bir fırın yapıp balıklarımı pişirdim. Bambularımı tekrar kestikten sonra bir kürek yaptım. Kürekle biraz toprak topladıktan sonra bambular için yer hazırlamaya başladım. Ve tekrar madene indim. Ve ilk demirimi buldum. Ve madenden çıktığımda üçüncü güne girmiştik bile. Bambularımı kestikten sonra demirlerimi pişmeye bıraktım ve bir sandık yaptım. Eşyalarımı sandığa koydum ve de-, bir demir kazma yaptım. Bir kalkan yapıp tarımla ilgilendikten sonra bir kova yapıp madene geri indim. Demir set olduk. Yahu! Mineshaft bulduk ve bütün odunları aldım. on altıncı günde madenden çıktım ve ağlarla yün yaptım. Yünle de yatak yaptım ve uyudum. on yedinci gün full ev yapmaya uğraştım. Bu da replay görüntüsü bırakıyorum.
on sekizinci gün madenden topladığım elmaslar ile kendime elmas zırh ve aletler yaptım. Sonra obsidyen toplamaya gittim. Geldiğimde akşam olmuştu ve hemen yattım. on dokuzuncu gün portalı inşa ettim ve çakmak bulup yaktım. Portaldan geçtiğimde mavi ormanın yanında doğduğumu fark ettim. Hemen bir bot yapıp Enderman avlamaya gittim. Saçma dream olma çabalarımdan sonra birazcık Enderman tokatladım. Yeterli Ender Pearl topladıktan sonra Fortress aramaya gittim. Bulduğum Fortress'ta biraz blaze kestim. Yeterli çubuk topladıktan sonra geri döndüm. yirminci gün End için biraz hazırlık yaptım ve End için yola koyuldum. End'e gittim ve normal bir şekilde ejderhayı öldürdüm.
Evet, videonun sonuna geldik arkadaşlar. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.